Arapçanın çoğul kalıpları Arapça öğrenmeye azmedenlerin bu uğurda yiyeceği kritik çelmelerden ilki. Türkçe'de bir kelimenin sonuna lar veya ler son eki koydunuz mu işlem tamam. İngilizce öğrenenlerse bu işi tek harfle halleder. Bir s ilavesi çoğu zaman işi görür. İstisnalar kaideyi bozmaz tabii. Ama Arapça öyle mi? Sürüsüne bereket çoğul yani cemi var. Cemi müzekker salim, cemi müennes salim, cemi teksir, cem'ul cem, cem'ul kesre, cem'ul kille, ölme eşeğim ölme. Hele şu ortadaki cemi teksir diye bir çoğul türü var ya, açık söyleyeyim bu çoğulların sayısını tam olarak ben bile bilmiyorum arkadaşlar. Problem şurada. Birine mesela diye bir kelime veriyorsunuz ve çoğul yapmasını istiyorsunuz.
قنفذ.
Şayet daha önce bu kelimenin çoğulunu görmemişse, yani sözcüğün çoğul formu daha önce hafızada kayıtlı değilse surat öylece düşecektir. İşte bendeniz bu video serimde sizlere Arapçanın çoğul kalıplarını birer birer tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Bu kalıpları zaman içerisinde tanıdıkça aslında meselenin hiç de o kadar büyütülecek bir yanı olmadığını fark edeceksiniz. Peşinen belirtelim. Bu seride kırık çoğul kalıplarını tanımanın size şu gibi faydaları olacak arkadaşlar. Ne tür yapıdaki tekillerin ne tür çoğul sigaları kullandığına dair bir meleke gelişecektir. Bir tekilin belirli bir kalıpta çoğul yapılmasına dair intikal süratiniz müthiş artacaktır. Tersi de doğru tabii ki. Belirli bir kırık çoğul kalıbındaki sözcüğü hızla tekil yapma beceriniz de tavan yapacaktır. Ve son olarak her bir kalıpla ilgili onlarca örnek vereceğimden bu video serisi yeni sözcükler öğrenmek isteyenler için de eğlenceli bir fırsat olarak görülebilir. Şimdi dilerseniz kırık çoğulun tanımıyla işe koyulalım. Efendim, Arapçada temelde iki tür çoğul var. Cemi salim adını verdiğimiz kurallı çoğullar, cemi teksir, cemi mükesser veya kırık çoğul adını verdiğimiz kuralsız çoğullar. Kurallı çoğul demek bir kelimenin müfredini hiç bozmadan sonuna bir çoğul eki getirerek işi halletmek demek. Cemi müzekker salimde bu işlem bir vav nun ilavesiyle, cemi müennes salimde ise bir elif t ilavesiyle halloluyor. Her halükarda çoğullarda kelimenin harf sayısı artı yazıyor, yani artıyor. Çünkü ilave ekler var. Ama kuralsız çoğullarda yani cemi teksirlerde durum biraz farklı. Bunu biraz açalım. Kuralsız çoğullarda en temel değişiklik müfret kelimenin çatısının bozulması. Yani kırık çoğullarda tekil olan kelimenin yapısı çoğu zaman bozulur. Hatta darmaduman edilir.
Bu da türlü şekillerde gerçekleşir. Bir kere müfretteki harekeler yerlerinden edilip tehcire zorlanır. Kiminin başına, kiminin ortasına, kiminin sonuna harfler ilave edilir. Kimilerinde ise bazı harfler tamamen buharlaşır ve tüm bu ameliyeler hep belirli bir kalıp dahilinde yapılır. Mesela ders gibi bir sözcük durus şeklinde çoğul yapılınca harf sayısı bir artarak 3'ten 4'e çıkar. Ama kitab sözcüğü kutup şeklinde çoğul yapılınca bu defa müfretten bir harf eksilerek sayı 4'ten 3'e iner. Aslan kelimesini usud şeklinde çoğul yaparsanız değişim sadece harekelerde gözlemlenir. Müfretteki fethalar çoğulda dammeye dönerken harf sayısında ve sırasında değişme olmaz. Başta da belirttiğim gibi bu derslerimizin amacı belirtilen kırık çoğul kalıplarını iyice tanıtmak olacak arkadaşlar. Böylece Arapça öğreten hocalarımız da belirli bir kalıbın çoğulunda zorlanan arkadaşlarımızı bu kalıpları tek tek öğrenmeye yönlendirebilirler. Bir yöntem olarak sıralamayı en yaygın olandan en nadir olana doğru yapacağım arkadaşlar. Dolayısıyla siftahı Arapçada karşınıza çıkma potansiyeli en yüksek kırık çoğul kalıbı olan ef'al ile yapıyoruz. Genellikle 3 harfli isimlerin kırık çoğul kalıbıdır bu. Baştaki hemze ve 4. sıradaki elif bu kalıbın zait yani ziyade harfleridir. Bu iki harfi çıkardığınızda kelimenin tekiline ulaşırsınız. Bu arada ikinci harfin sükunlu, orta harfin ise fethalı olduğunu kaçırmayalım. Okunuşta şöyle olacak.
أفعال، أفعال.
Şimdi size göstereceğim 80 kadar sözcükte hep bu ef'al vezninin tınısını duyacağız arkadaşlar. Türkçemizde bu vezinden gelme yüzlerce sözcük var ve bu aşina sözcüklerden yola çıkmak işimizi kolaylaştırabilir. Bismillah diyelim. Şekil anlamındaki kelime Arapçada şeklun. Bunun çoğulu ef'al vezninde eşkel biçiminde gelir. Hırsızın eşkal resmi belli oldu cümlesinde Türkçe'de kullandığımız eşkal veya eşkal de tam olarak bu kelime arkadaşlar. Okunuştaki paralelliğe dikkat ettiniz mi? Kalıbımız, kelimemiz birebir uyum.
أفعال، أشكال.
Taraf, Arapçada herhangi bir şeyin en uç ve kenar noktası anlamında. Bu manada şu noktaların her biri taraf oluyor. Peki bu kelimenin çoğulu ef'al vezninde nasıl gelir diye sorsam? Bravo! Etraf şeklinde gelecek. Etraf Arapçada bir şeyi çevreleyen en dış hatlar anlamında. Toplumda tek bir kişiyi, bireyi karşılayan sözcük, bu kelimenin çoğulu ef'al vezninde geliyor dersem bulabilir misiniz?
فرد.
Tebrikler!
أفراد.
Aile efradı tabirinde de yaşayan bir sözcük bu çoğul. Yine kolay bir örnek çocuk anlamındaki veled.
Bunun çoğulu da evlad şeklinde gelir. Demek ki bizim tekil gibi kullandığımız bir sözcük meğer Arapçada çoğulmuş. İşte Arapça çoğul kalıplarını tanımanın böyle bir de faydası var arkadaşlar. Kelime özünde tekil mi çoğul mu bunu kestirebiliyorsunuz. Şimdi biraz da tersinden çalışalım.
أنهار.
Nehirler anlamında ve de ef'al vezninde bir çoğul. Bu kalıptaki bir çoğulun tekilini bulmak için ziyade harfleri atın ve bakın. N, H, R harfleri asli harflermiş. Tanıdık geldi mi? Ünlüleri kendimiz tahmin edelim. E ve İ. Bravo! Nehir kelimesinin çoğuluymuş demek ki. Arapça müfredin hareket düzenine göre okursak, bu örnekte olduğu gibi aslında bir kelimenin ef'al veznindeki çoğullarını birkaç kez görmek suretiyle rahatça öğreniyor ve hafızanızda o kalıbın çoğulluğuna ilişkin bir pekişme meydana geliyor arkadaşlar.
نهر.
Böylece Kur'an'da defaatle geçen
جنات تجري من تحتها الأنهار.
terkibindeki enhar kelimesinin çoğulluğuna ilişkin zihninizde bir kalıp iyice şekilleniyor. Şimdi biraz seriye bağlayarak başka bazı kelimeler görelim. Yine tekilden çoğula intikal edeceğiz. Arkadaş anlamındaki sahip kelimesinin çoğulu ashab şeklinde gelir. Tabak anlamındaki tabak kelimesinin çoğulu atbak, renk anlamındaki leun kelimesinin çoğulu elven. Aile üyeleri tabirindeki üye anlamında udu kelimesinin çoğulu a'da şeklinde gelir. Türkçe'de aza diye tekil kullandığımız sözcük yine bir Galatı meşhurumuzmuş meğer. Ayrıca kelime sonundaki vav illet harfinin ef'al sigasına atıldığında sonda hemzeye dönüştüğünü de söyleyelim. Hedef, Türkçeden de bildiğimiz bir kelime. Bu kelimenin çoğulu olan ehdef yine ef'al veznini kullanır. Balık sürüsünde bir değil bir sürü balık olur ve semeke balık kelimesinin çoğulu da yine ef'al vezninde esmek şeklinde gelir. Sanırım artık ef'al kalıbı ile bu kalıpta gelen çoğul sözcüklerin okunuşu arasında tınısal bir yakınlık sezebiliyoruz.
أصحاب، أطباق، ألوان، أسماك، أهداف، أعضاء.
Sözcüklerinin hepsi ef'al veznini kullanan çoğullar. Biraz daha hızlanalım mı? Kalem kelimesinin çoğulu bu vezinde aklam şeklinde gelir. Zaman kelimesi zemenin çoğulu ezmen, eş anlamlısı vakt kelimesinin çoğulu da evkat biçiminde.
Yağmur kelimesi matarın çoğulu emtar. Beyit kelimesi beytin çoğulu ebyat. İş kelimesi amelin çoğulu a'mal. Hastalık kelimesi maradın çoğulu emrad. Put kelimesi sanemin çoğulu asnam. Köşe kelimesi ruknun çoğulu erkan. Elbise kelimesi thevbin çoğulu da ethvab. Bütün bu çoğullarda birinci ve üçüncü harflerin zait harfler olduğunu, onları dışarıda tutunca kelimenin müfredine ilişkin ipucuna ulaşabileceğinizi unutmayın. Mesela burada Z, M, N harfleri zaman kelimesine bir karine, bir ipucu. Diğerlerini sizler buna kıyas edebilirsiniz. Bu noktada alışılması gereken bir yapı şeddeli isimlerin ef'al kalıbına atılışı. İyi anlamındaki berrin çoğulu ebrar, kötü anlamındaki şerrin çoğulu da eşrar şeklinde gelecektir. Bir şeyin karşıtını ifade eden zıt sözcüğünün Arapçası dıddin çoğulu ezdad şeklinde, bir şeyin benzeri misli anlamındaki niddin çoğulu ise endad şeklinde gelir ki bizzat Kur'an'da da yer alan bir terimdir bu endad. Ayrıca zıd ve nid ya da çoğullarıyla ezdad ve endad terimleri bir kavram ikilisi olarak kelam disiplininde pek meşhur olup Allah'ın ne zıddı ne niddi vardır nev'inden kelami ve teolojik tanımlamalarda karşınıza çıkabilir. Bu bapta son olarak özgür anlamındaki hurrun çoğulunun ahrar, diş anlamındaki sinnin çoğulunun esnen, Rab, efendi anlamındaki Rabbin çoğulunun erbab ve nihayet akıl, fikir, öz, cevher anlamındaki lübbün çoğulunun da Kur'an'ın
يا أولي الألباب.
ey akıl sahipleri hitabında geçen elbab olduğunu hatırlatalım. Bu arada bazı dilcilerin bu lüb ile beyindeki lobun aynı şey olduğunu söylediklerini de es geçmeyelim. Tekraren erbab, elbab, esnan, ahrar gibi sözcüklerin ef'al vezninde gelen çoğullar olduğunun altını bir kez daha çizelim. Yine bu konuda dikkat çekilmesi gereken önemli bir kural da şu. Orta harfi illet harflerinden elif olan sülasi isimler ef'al vezninde çoğul yapılırken bu elif harfi aslı olan vava döner. Örnekle daha iyi anlayacaksınız. Hepinizin iyi bildiği hal kelimesini ele alalım. Bu kelime ef'al kalıbında çoğul yapılırken şu ortadaki elif vav halini alarak çoğul formu ahval olacaktır. Benzer bir örnek mel, para sözcüğü. Onun da çoğulu emval şeklinde gelir. Burada da elifin vava dönüştüğünü görebiliyoruz.
Orta harfin medvavı olduğu ruh örneğinde ise vav harfi korunarak çoğul kalıba girer ve ervah şeklini alır. Aydınlık, ışık anlamındaki nur sözcüğünde de prosedür aynı. Nur, ef'al çoğul kalıbında envar şeklini alır. Bu yapıya tersinden baktığımızda esvar kelimesinin de surlar, burçlar anlamında surun çoğulu olduğunu kestirebiliriz. Yine bu noktada dinler anlamındaki edyan çoğulunun din, nesiller anlamındaki ecyal çoğulunun cil, filler anlamındaki efyal çoğulunun fil, anlar, zamanlar anlamındaki ahyan çoğulunun da hin gibi medli sülasilerin ef'al kalıbındaki çoğulları olduğunu unutmayın. Sülasi formlarında önceki harfe i sesi veren şu y harflerinin çoğul vezinlerde hareke aldığını da dikkatlerden kaçırmayalım. Edyan, ecyal, efyal, ahyan kelimelerinde olduğu gibi. Bu arada şu ahyan kelimesinin bazen zaman zaman anlamlarına gelmek üzere ahyanen biçiminde mansup bir zarf olarak Arapçada sık kullanıldığını da belirtelim. Kırık çoğul kalıplarından ef'al sigasında çok dikkat etmeniz gereken bir nokta arkadaşlar. Hemze ile başlayan 3 harfli isimlerin çoğullarında baştaki hemzenin zait hemze ile birleşerek bir med görüntüsü vermesidir. Kuşkusuz en tipik örneklerinden biri eser kelimesinin çoğulu olan athar. Aslında bu kelimenin ef'al kalıbına atıldığındaki ilk şekli e'thar biçimindeydi. Ama Arap daima işin kolayına kaçar. Burada da iki hemzeyi üst üste bindirip en tepeye de bir med harfi çakıp şöyle okur.
آثار.
Bu yapıda mutlaka bilmeniz gereken 5-6 örnek var ve bunları muhakkak tanımalısınız arkadaşlar. Ağrı, acı anlamındaki elem kelimesinin çoğulu böyle bir görüntü verir. Alam. Umut ve hayal anlamındaki emel kelimesinin çoğulu amal. Hayatın sonu anlamındaki ecel kelimesinin çoğulu acal. Günah anlamındaki peltek s ile isim kelimesinin çoğulu asam. Mehmet Akif'imizin
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar.
dizesindeki şu afak kelimesi dahi bu yapıda arkadaşlar. Müfredi göz erimi anlamında Türkçe'de de kullandığımız kelimesi.
أفق.
Tekili ve çoğulu birlikte olarak da
أفق.
آفاق.
Kur'an literatürüne özgü zaman mefhumuyla ilgili iki sözcük de ef'al veznini kullanır. Biri Zümer 9'daki
آناء الليل.
tabirindeki âne, diğeri Nur 36'da
يسبح له فيها بالغدو والآصال.
ibaresindeki asal sözcüğü. Bunlardan ana gece vakti, gece saati anlamına gelen enyun veya inyun kelimesinin çoğulu. Asal ise ikindi ile akşam arasındaki gündüz vaktini anlatan kelimesinin çoğulu ki ayrıca bu asil de Kur'an-ı Kerim'de şu birkaç yerde geçen bilindik bir kavram.
أصيل.
Bu kategoride yer alan istisnai bir örnekse Arapça kuyu kelimesi bi'irdir. Bu kelime eser ve ufuk gibi hemze harfiyle başlamadığı halde onların çoğulu olan athar ve afak gibi çoğul yapılır. Morfologların yani sarf bilimcilerin dediğine bakılırsa normalde müfredin ef'al veznine atılmasıyla okunuşu eb'ar şeklinde olması gerekirken B ve hemze arasında kalbi mekani yani yer değişikliği yapılarak kelime önce e'bar biçimine evrilmiş, sonra da iki hemze üst üste çakıştığından idgama gidilerek biraz dolambaçlı yoldan da olsa kuyulara, pardon, sözcüğüne ulaşılmıştır.
آبار.
Velhasıl kuyunun evrimi bir kuyu kadar derin. Bugün bu kelime Arap medyasında abar neftiye, petrol kuyuları tabirinde karşınıza sıklıkla çıkabilecek bir sıfat terkibi. Bu bahiste unutulmaması gereken bir diğer önemli nokta da Osmanlı sayesinde Türkçemize gelip yerleşen bu vezindeki pek çok sözcüğün yoğun kullanım sebebiyle artık neredeyse tamamen Türkçeleşmiş olması ve vezinden habersiz gafillerin bunları tekil birer sözcük sanması. Ahşap malzeme tabirindeki ahşap, haşeb, daha çok da haşebe kelimesinin çoğuluyken Türkçemizde bunun ef'al vezninde bir çoğul olduğunu kaç kişi bilir? Keza elyaf malzeme tabirindeki elyaf, lif sözcüğünün çoğuluyken Türkçe'de onun ef'alden bir cemi olduğunun kaç uyanık farkında? Geminin enkazı tabirinde de durum farksız. Burada da enkad aslında bir çoğul. Bozuntu, söküntü anlamındaki nakdin çoğulu. Kaçımız ayırdığında şunun bir çoğul olduğunun? Hele güzel ahlaklı tabirindeki ahlak, çoğulluğu aklımızın köşesinden bile geçmeyen bir sözcük. Halbuki o da huy, karakter, mizaç anlamındaki huluk kelimesinin ef'al vezninde bir çoğulu değil mi? Akran zorbalığı tabirindeki akranın da eşit, benzer, misil anlamındaki kelimesinin ef'alden bir cemi oluşu yine muhtemelen sizler için yeni bir bilgi.
قرن.
Çarşı pazar esnafı tabirindeki esnaf dahi bu kategoride. Tekil sandığımız çoğullar soyundan. Ayrıca hükmün çoğulu, sırrın çoğulu, Habibin çoğulu,
أحكام. أسرار. أحباب،
kısmın çoğulu, mülkün çoğulu, meselin çoğulu,
أقسام، أملاك، أمثال،
kavmin çoğulu da dilimize geçmiş ef'al veznindeki bir dizi aşina sözcüğümüz.
أقوام،
Evet arkadaşlar, bu dersimizde Arapçanın kırık çoğul kalıplarından ef'al vezninde gelen 100 kadar örnek görmüş olduk. Artık kazandığınız bu meleke sayesinde mesela eytam gibi bir sözcüğün ef'al vezninde bir çoğul, muhtemelen anlamının da şu zait harfleri attıktan sonra geriye kalan Y, T, M harflerinden hareketle yetim olduğunu kolayca kestirebilirsiniz. Böylece bu dersimizin size en büyük katkısı bazı sözcüklerin anlamını bilemeseniz de belirli kalıpta gelen bir sözcüğün mesela bu dersimizde ef'al çatısındaki örneklerin çoğulluğuna dair zihninizde güçlü bir kanaatin oluşması. Şimdi sizinle minik bir test yapacağız. Bakalım verilen sözcüklerin müfretlerini, dolayısıyla da anlamlarını görsellerden de yararlanarak doğru tahmin edebilecek misiniz? Bilebildiklerinizi ve bilemediklerinizi yorumlarda bize yazın lütfen.
أقمار، أذهان، أتراك، أفلام، أحفاد، ألقاب، أموات، أكوان، أذكار، أسوار، ألفاظ، أرحام، أشراف، أقوال، أعراف، أيام،
Ve son olarak
أطفال.
Kapatırken Kur'an terminolojisiyle yeterince anlaşıldı mı?
يا أولي الألباب.
Ey akıl sahipleri diye soracak olsam bu ifadedeki elbab dahi ef'al vezninde bir çoğul olurdu arkadaşlar. Yeni bir kalıpta ve keşifte buluşuncaya dek hoşça kalın, rotayla kalın.
Ya ulil ebsar.